Martı sesleriyle uyandı güneşi içen kadın ve bir de adam. Sakar mekelerin lokmalarını arsız martılar çalıyorken kadın şöyle dedi adama: "Dünya ne güzel seninle. Galiba seviyorum seni." Adam ise çekingen ve ürkek bakışlarıyla mahcup bir köy delikanlısı, sevecen, afacan çocuk tavrıyla eğildi. Güneşi içen kadının kulağının kıyısında durdu ve bir fısıltı: "Evet, ben de seni galiba."